Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir'den resimleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir muhteşem resimleriyle tüm hayranlarının gözdesi oldu. Demet Özdemir'in dans şarkıları da ve dans ettiği şarkı da ünlü oldu ve dans şovu herkes tarafından çok sevildi. Demet Özdemir sadece hayranları değil, diğerleri de Demet Özdemir'i sevmeye başladı. Ve Demet Özdemir'in gitgide hayran kitlesi çoğalıyor ve kendi Instagram hesabında da yepyeni resimler paylaşıyor. Hikaye bölümünde de ve arkadaşının doğum gününü kutladı ve o resmi de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Demet Özdemir'in yepyeni projeleri oluyor ve dergi projesi oldu ve röportaj verdi. Çok güzel röportajdan beyaz giyimli resimlerini de sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu ve daha fazla bilgi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik ise hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bu videomu beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.